Merhaba, ben Cemaynur Bolat. 2023 yılında Abdullah Gül Üniversitesi'nde İşletme Bölümünden bölüm birincisi olarak mezun oldum. Şu anda da Aspilsan Enerji firmasında kurumsal iletişim uzmanı olarak görev yapmaktayım. Organizasyonel süreçlerin içerisinde olmak, bu süreçlerle birlikte pazarlama faaliyetleriyle ilgili teknik olarak öğrendiğimiz detayları pratikte de yani gösterebiliyor olmak aslında benim için en önemli kazançtı. Öncelikle tabii ki %100 öğrenim dilinin İngilizce olmasını söyleyebilirim. Üniversite hayatında akademik anlamda aldığımız İngilizce eğitimin aslında sektördeki yeri çok kıymetli ve sektörde bununla ilgili paydaşlar da aslında buna ehemmiyet veriyor. Daha sonrasında da ikinci olarak söyleyeceğim şey ise teknikte öğrendiğimiz şeyleri pratikte de stajlar, gönüllü stajlar gibi uygulamalarla beraber uygulamamız aslında benim kariyerim açısından çok önemli bir etkisi olmuştur. Öncelikle Abdullah Gül Üniversitesi bir öğrencinin hem kariyer gelişimi konusunda hem de kişisel gelişimi konusunda pek çok imkan tanımaktadır. Bunlardan biri de aslında kısmi zamanlı olarak öğrenci programları var. Üniversitenin belirli bölümlerinde çalışarak kendinize yetkinlik kazandırıyorsunuz. Bu hem profesyonel hayata geçişte katkı sağlıyor hem de üniversite ortamında sosyal açıdan kendinizi geliştirmeye neden oluyor. Bu şekilde belirtebilirim. Öncelikle ilk tavsiyem kendilerini keşfetmeleri olur. Akademik açıdan kendilerini yetiştirirken sosyal açıdan da kendilerini keşfetme süreçlerinde aslında bir sonraki hayatları, yani üniversiteden sonraki hayatlarına zemin hazırlıyorlar. Bu süreçte de ne kadar kendilerini tanırlarsa ilerleyen aşamalarda daha mutlu bir şekilde çalışma ortamında yer alabilirler. Bunu söyleyebilirim.